Tabii ki 21 Mart'ta Venüs'te Satürn'ün bir kavuşumu var. Bundan bahsedeceğiz sizlere. Bakalım neler yaşanacak. Evet, çok enteresan bir gündem bizleri bekliyor. Evet, şimdi Merkür'le Satürn'ün, Merkür diyorum, çok özür dilerim. Venüs'le Satürn kavuşumları genellikle parasal konularla alakalı durumları ön plana çıkarabilir yahut ilişkilerle alakalı konuları da ön plana çıkarabilir. Bu parayla ilgili konularda şöyle alternatifler oluşturulabilir. Mesela harcamalarınızla alakalı zorluklar yaşıyordunuz, problemler yaşıyordunuz. Yeni bir çözüm bulabilirsiniz bir konuda. Kazançlarınızla alakalı bir kafanıza yatan bir kazancınız yoktu. İş değiştirmek istiyordunuz, bir iş bulabilirsiniz. Onun haricinde diyelim ki parayla alakalı kafanızda yine sorguladığınız bazı şeyler varsa, durumlar varsa onların da çözümüne yönelik yeni arayışlar, yeni bir şeyler karşınıza çıkabilir. Yani Venüs'te Satürn kavuşumu biraz da bunu öngörüyor olacak. İlişkilerle alakalı konular da ön plana çıkıyor. İlişkilerde de şöyle bir şey, burada 3-4 form geliştirebilir. Yani düzensiz giden ilişkilerin düzenlenmesi aslında bir yandan öyle bir şey. Ama bir yandan da mesela evlilik gibi, nişan gibi daha böyle ilişkilerde bir ciddi bir platforma geçiş gibi bir şeylerin de söz konusu olması söz konusu olabilir. Yani bazı insanlar evlenebilir, nişanlanabilir ya da çok böyle free takılan insanlar belki de ciddi bir ilişki formuna geçebilirler. Ya da kafanızda siz eğer öyle bir insansanız, rahat ilişkiler yaşayan bir insansanız, hayır artık ben ilişkilerimi düzenlemek istiyorum, bu şekilde yaşamak istemiyorum da diyebilirsiniz. Öyle bir şey de söz konusu olabilir. Yani ilişkileri biraz düzenlemek, sanki böyle bir forma sokmak gibi bir şeyler olabilir. İlla bir ilişkiniz olmasına gerek yok. İlişkilere bakış açınızda da bir farklılaşma söz konusu olabilir. Bunun haricinde tabii bu katı bir Satürn. Yani Venüs çok naif bir gezegen, çok sempatik bir gezegen, heyecanlı bir gezegen. Biz Venüs'ü çok, varoluşunu da çok seviyoruz. Böyle insanları bir sevecenlik veriyor, masumiyet veriyor. İlişkiler mesela aşk ilişkileri, flörtler hep Venüs'ün şeyinde, işte güzellik unsurları hep Venüs'ün alanına giriyor falan ama böyle naif bir gezegenin üstüne bir Satürn geliyor yani. Şimdi Satürn ne yapar biliyor musunuz? Girdiği yeri muhakkak kurallar.
Muhakkak kurallar. Yani orada o mesela bunu yaparken de Satürn mesela hani çat diye tepeden inme bir kural getirmez mesela. Satürn önce bir bozar orayı. Bozduktan sonra sen düzenlemeye ihtiyaç duyarsın. Anlatabildim mi? Yani Satürn'ün böyle bir özelliği var. Bakın Satürn şey bir gezegen değil hemen böyle anında girdiği yeri kurallasın, düzenlesin. Hayır, önce bertaraf ediyor, bozuyor. Bozduktan sonra dağılmış olan konular, dağılmış olan ilişkiler, dağılmış olan parasal durumlar, her şey dağılıyor böyle. Mali konularda da büyük bir dağılma, ilişkilerle alakalı konularda da büyük bir dağılma mesela. Anlatabildim mi? Bunlar yaşanıyor mesela. O yüzden Satürn önce bir dağıtır. Ondan sonra toparlaman için sana fırsatlar sunar. Başlığı yanlış yazmışız. Oraya çok fazla takılmayın. Ben düzelteceğim şimdi videodan sonra. Videonun bitmesini bekliyorum. Şu an canlı yayındayken düzeltemediğim için. Öyle bir şey yani. Dağılır. Dağılır. Önce dağılacak. Dağıldıktan sonra bir şeyler düzenlenecek ve siz de bunu düzenlemeye ihtiyaç duyacaksınız. Şimdi bakın, Türkiye çok ciddi bir maddi kriz yaşıyor ve Türkiye'nin sonu belli değil. Ben bununla alakalı video yapmak istemiyorum. Çünkü ben çok iyi şeyler söylemeyebilirim. Anlatabildim mi? O yüzden bu videoyu çekmek istemiyorum. Israrla bana ekonomi videosu yap diyorlar. Çok izlenir diyorlar. İzlense de izlenmesi umurumda değil. Yani gerçekten ekonomiyle alakalı iyi şeyler söyleyebilecek durumda değiliz. Zaten akıllı insanlar da bunu görebilirler. Yani anlatabildim mi? Facia bir durum var ortada şu anda. Ama yine burada yine bir Venüs'te mesela Satürn'ün kavuşumu demek bir belli başlı tedbirler alınacağı anlamına gelebilir mesela. Bir yeni bir çözüm bulunacağı anlamına gelebilir mi? Gelebilir. Şunu da yapabilir. Venüs-Satürn kavuşumu yönetici değişikliği de yapabilir. Yani bir şeyle alakalı bilmiyorum ama ekonomideki bir şeyle alakalı bir yere bakan bir kişi, önemli bir kilit bir isim değiştirilebilir mesela. Farklı bir metot denenecek çünkü. Farklı bir metot deneyecekler. Ne yapacaklar bilmiyorum. Ekonomiyle ilgili çok bariz zaten benim şeyim yok ama elimden geldiği kadar takip etmeye çalışıyorum. Ancak burada Venüs var. Yani Venüs olduğu için ekonomi de var. Ekonomi ve Satürn birleşimi olduğu için bu çok ciddi bir ekonomik darboğazı gösteren bir etkidir 21 Mart.
Ve orada bir karar verilmesi gerekir yani, anlatabildim mi? Öyle bir darboğaza gelinir ki orada, belki bugüne kadar gelinmeyen bir darboğaza gelinir. Anlatabildim mi? Mecbur kalınır. Doğru kelimeler kullanabiliyor muyum? Bugün Ay Yengeç'te gerçekten hiç iyi durumda değilim. Ama elimden geldiği kadar, yani yayın yapmak için elimden geldiği kadar kendimi zorluyorum. Onu söyleyeyim. Böyle bir şey var burada. Anlatabildim mi? Yani orada bir hayır daraltmıyor. Ekonomiyi daraltmıyor. Şöyle bir şey. Doğru da anlatamıyorum. Kafamdakileri anlatabilsem çok şeyler çıkacak da. Bir sıkıntı var ve o sıkıntının çözülmesi için bir düzen getirilmesi gerekiyor. Bu bunu getirir. Yani Venüs kavuşum Satürn demek sıkıntılı bir şeyde mesela sıkıntılı bir şeyde mesela anlatabildim mi? Nasıl diyeyim? Keşke konuşabilsem çok. <laughs> Ya mesela senin 5 liralık bir ekonomin var, tamam mı? 5 liralık ekonomine rağmen 20 bin liralık harcama yaptın. 20 liralık. Tamam mı? İşte bunu bugüne kadar neyse neyse deyip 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 ittin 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 belli bir şeye kadar. Önemsemedin. Neyse ben bu kapatırım ben bu açığı dedin. Tamam mı? Ben bu açığı kapatırım dedin. Örnek veriyorum, ha, böyle bir şey olmayabilir. Başka bir şey de olabilir. Başka bir durum da olabilir. Ötelediğim bir durumu, bir problemi burada evren açığa çıkarıyor tekrardan. Ve öyle bir açığa çıkarıyor ki artık bu işte 20 lirayı mesela ödemen lazım. Ödemesi geldi bunun deniliyor mesela gibi. Anlatabildim mi? Yani çünkü düzenliyor ya. Venüs'te Satürn düzenliyor ya. Senin borçlarını da düzenliyor. Yani borçlarını da düzenlemek istiyor. Yani nasıl diyeyim? Senin oraya verdiğin parayı da düzenlemek istiyor. Her şeyi düzenlemek istiyor. Sevgi öyle kafa kafaya kalacaksın. Hani borçlarını en azından yapılandıracaksın o zaman. Ne yapacaksın? Ödeyemiyorsan o zaman yapılandıracaksın belki de. Anlatabildim mi? Belki öyle bir çözüm bulacaksın gibi. Biraz böyle bir konular var. Yani anlatabildim mi? Önceden yapılmış olan bazı ekonomik durumlarla alakalı, önceden yapılmış olan ekonomik neyle alakalı? İşte bilmiyorum yani ekonomide daha önceden alınan kararlarla ilgili diyelim. Bazı kararlar alındı. Bu kararlar mesela bugüne kadar hep savsaklandı, savsaklandı, çözülür, halledilir dendi.
Ama çözülmedi. O yüzden çözülmedi, geçiştirildi. Belki atıyorum dedik ya hani 20 bine, belki 1 lira verildi, 2 lira verildi, 3 lira verildi mesela borçlar için. <clears throat> Başka bir şeyler de olabilir. İlla borçla alakalı olmayabilir bu durum. Ben dediğim gibi ekonominin şeyini gerçekten hiç bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Ekonomiyle benim işim hiç olmadı hayatım boyunca. O yüzden de tanım yapmakta zorlanıyorum şu an. Yani daha detaylı bir tanım yapmakta zorlanıyorum. Ama böyle bir şey olacak. Toparlıyorum. <laughs> Ekonomiyle alakalı bugüne kadar ertelenmiş bir durumdan dolayı hem yönetici değişikliği gibi bir şey, yani ya da bir adamın değişikliği, önemli bir pozisyondaki bir adamın ekonomiyle bağlantılı, mali konularla alakalı, hem onun değişikliği belki, hem de onun haricinde bir düzenleme, bir şeylerin fark edilmesi, hatta bu Venüs'le Satürn'ün kavuşumundan dolayı farz edin ki bankadayız atıyorum ya da işte atıyorum Maliye Bakanlığı'ndayız, defterleri açıyoruz, bakıyoruz. Aa diyoruz, burada da böyle bir şey varmış. Biz bunu nasıl fark etmedik? Aa bir bakıyoruz, fark ediyoruz. Aa diyoruz, burada da böyle bir şey varmış ya. E diyoruz bu nasıl oldu falan filan. E diyorlar işte filanca kişinin yönetimindeyken şu oldu, bu oldu. Filanca kişi bize şunu dedi, bunu dedi. E bakıyoruz ki bir adamın yüzünden olmuş. E ne alıyorlar? Diyorlar ki işte o adam bana çağır. Gelsin o adam, konuşalım. Konuşuyorlar, ediyorlar. Ondan sonra diyorlar ki seni görevden alıyoruz. Kusura bakma, bu çok ciddi bir şey. Ve orada yakalanan bir şey de, gizli yakalanan şey de çok ciddi bir, nasıl diyeyim, sorun olabilecek bir şey. Ekonomide çok ciddi bir sorun olabilecek bir şeyle karşı karşıya kalmalarını sağlıyor. Neden oluyor daha doğrusu? Sağlıyor değil de neden oluyor? Evet, duygularımı size anlatmaya... <laughs> Benim bir arkadaşım var, bankacı. O ekonomiden çok iyi anlıyor. Onunla aslında ortak bir yayın yapmak lazım. Böyle ben de astrolojiden anlıyordum. Oradan gireriz, bir şey yaparız falan filan. Şimdi böyle yanımda olsaydı da sorsaydım yani. <laughs> Böyle bir şey var. <clears throat> Ben hiç anlamıyorum ekonomi. O bayağı iyi anlar. Ondan sonra neyse, böyle bir şey olabilir. Bak enteresandır ama bir şeyler fark edilecek, tamam mı? Bu fark edildikten sonra düzenlenmeye gidilecek.
<clears throat> Umarım hakkımızda hayırlısı olsun. Ben Türkiye ekonomisiyle ilgili gerçekten yayın hani okuyup bir şeyler, yani araştırıp bir şeyler bir 15-20 günde ekonomi öğrenebilirim yani konuşacak kadar. Tabii ekonomi o kadar kolay öğrenilen bir şey değil. Adamlar yıllarca üniversitede okuyorlar. Değil mi? Bir arkadaşım daha var. Houston Üniversitesi'nde okumuş, ekonomi okumuş mesela. O da gelir bana der ki yani ben yıllarca yurt dışında okudum bu ekonomiyi. Sen 15 günde mi <laughs> 15 günde mi öğreneceksin? Üstüne de doktora yaptım falan filan. Ya o kadar kolay bir şey değil ekonomi öğrenmek ama terimleri falan hani algılamak falan böyle bir 15 günde bir şey yapabilirim belki, toparlayabilirim. Çok da uzman olmadan konuşmayı sevmeyen bir insanım, biliyor musunuz? Hiç de sevmem böyle her nokta nokta olok derler ya, böyle her şeyi bilen, her şey hakkında bir şey bilen. Ondan sonra böyle her şey hakkında konuşan falan, onu da pek sevmem. Bildiğin konular hakkında konuşman lazım. Böyle bir şey var. Venüs'te Satürn'ün kavuşumu. Bu olay hemen açığa çıkmayabilir. Ama bu olayın açığa çıkması için de bir zemin hazırlanabilir. Bu bir ay sonra da olabilir. Ben televizyon programında da bunu söyledim. Dedim maliyeden birisi istifa edecek ya da dedim maliyeden birisi işinden olacak, önemli pozisyonda bir insan. Böyle bir şey söyledim yani şeyde de, televizyon programında da. Onu ben hangi ayda söyledim? İşte Jüpiter ikizlere geçtikten sonra dedim. Yani 25 Mayıs'tan sonraki süreç için söylemiştim onu. Belki uzayabilir, bilmiyorum. Belki şu aralarda olabilir böyle bir durum. Peki efendime söyleyeyim. Yay burçlarına indirimimiz devam ediyor mu? Ediyor. Yay burçlarına çok büyük indirimimiz var. Tüm hizmetler, her şeyi alabiliyorsunuz. Yani ister doğum haritası al, ister tarot al, ister öngörü hizmeti al, hiç fark etmiyor. Her aldığınız hizmet 400 TL'ye geliyor. Yay burçlarına özel bu ay. Bir sonraki ayda arkadaşlar Koç burcuna yapacağız. Ama şöyle bir şey. Şimdi sadece koçlara da yapmayacağız. Bu yaylara tek yaptığımız için ve dönem dönem yapıyoruz. 15 gün 15 gün yapıyoruz. O yüzden ilk 15 gün Koç burcuna yapacağız. Ondan sonraki 15 günde Boğa burcuna yapacağız. Dönem dönem yapıyoruz. Neye göre yapıyorsun bunları? Herkesin yaşadığı ve gerçekten önemli olan dönemlerle alakalı yapıyoruz. <clears throat> Yani şu an yaylar için çok önemli bir dönem. 15 Mart Mesela 15 Mart'la işte 31 Mart arası mesela Yay burcu için çok son derece önemli bir dönem. Gömlek değiştiriyor resmen Yay burcu. Bilmiyorum, videolarımı izliyor musunuz? Takip ediyor musunuz kızlar? Çok güzel videolar yapıyorum. Bir de ilk başlarda çok zorlandım ben. Hani nasıl yapayım? Yanlış yapar mıyım falan. Böyle gerildim, böyle yazdım. Yazdıklarımı okuyordum ilk başta. Ondan sonra böyle şeye başladım yani böyle gayet yorumlar yaparak gitmeye başladım falan. Çok tatlı videolar çıktı ortaya. Bu Türkiye'de ilk bizim yaptığımız bir video sistemi. Yani dekanatlara göre yorum yapmak ilk bizim yaptığımız bir sistem. Ama şunu görüyoruz yani bir burcun gerçekten 3 dekanatı var. Yani ilk 0-10 derecesi, işte 10 ile 20 derecesi, 20 ile 30 derecesi arası doğan arkadaşlarımız gerçekten hepsi farklı şeyler yaşıyorlar. Bilmiyorum videoları izlediniz mi? Hepsinin hikayesi başka. O yüzden ben şimdi bunu bildiğim için daha önceden 2017'de falan da ben dekanatlara göre yapıyordum. Burç yorumu yapıyordum 2017 senesinde. 7 yıl falan oldu işte. O zaman yaptığımız zamanlarda da bunu ben fark ediyordum. Yani gerçekten dekanatlar çok önemli diyorduk. Neyse, burç yorumlarımızı muhakkak takip edin. Katıl butonundan da bize katılmayı unutmayın. Çünkü ay tutulması videosunu oradan yayınlayacağız. Ay tutulması videosu çok değerli bir video. Güneş tutulmasını oradan yayınlayacağız. Sonra Merkür Retrosu var Nisan'da. Merkür Retrosu'nun videosunu da katıl butonundan yayınlayacağız. Orada bir grubumuz var. Videonun altında şu anda mesela kapattıktan sonra herhangi bir videonun altında ya da benim kanalıma girdiğiniz zaman kanalın da oradaki butonlarında göreceksiniz zaten katıl butonunu. Telefondan görünmüyorsa eğer bilgisayardan görebilirsiniz. Ondan sonra da çok güzel videolar yayınlıyoruz. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Önemli dönemler yaşıyoruz. Yani çok daha önemli dönemler yaşayacağız. Bayağı hareketli bir gündem var ve bu gündemden sizin de haberiniz olsun yani sonuçta. Çünkü burç yorumları pek yeterli değil bu anlamda. Biz sadece burç yorumlarını yayınlıyoruz. Onlar pek yeterli değil. O yüzden oradan muhakkak izlemeniz lazım. Çok önemli, çok değerli. Venüs-Satürn kavuşumu. Evet, ilişkilerle ilgili biraz konuşayım size. Ya ilişkiler ne şekilde? Şimdi şöyle, bakış açınız değişecek tabii ki. Bu da bir şeyle alakalı olacak yine. Dedim ya, Satürn'ün bir Venüs'ün üstünde olması bu bir şekilde bir gıdıklama olacağını, yani Satürn'ün bir ihmal yapacağını, Yani Venüs'ü rahatsız edeceğini, yani güzel giden bir durumu belki bozacağını ya da bir sorunla karşı karşıya bizi bırakacağını ve düzenlemelere iteceğini görüyoruz. Bu ilişkilerle alakalı bir konu olabilir. Bu kendi güzelliğinizle alakalı bir konu da olabilir. Parayla ilgili bir şey, az önce bahsettim. Kendi kişisel gelirlerinizle alakalı. Yani şudur: Venüs kavuşum Satürn sadece kurallama, düzenleme falan değildir. Aynı zamanda ilk önce bir konuda bir bertaraf etmedir. Ondan sonra düzenlemeye davet etmektir. Bu şekilde gelişen bir durumu da ortaya çıkarır arkadaşlar. Yani öyle. Hepinize çok güzel bir Venüs-Satürn kavuşumu diliyorum. Umarım her şey yolunda olur hayatınızda, güzel gider. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın derken hangi videolarda görüşeceğiz onu da söyleyeyim. Burç videolarında görüşeceğiz. Bir de onun haricinde bu aralarda dediğim gibi işte mesela az önce anlattığım gibi işte Venüs'te Satürn'ün kavuşumu, işte Merkür'le bilmem neyin bilmem nesi, çok önemli temaslar olduğu zaman da sizlere videolar yapıyor olacağız. Ama daha donanımlı ve daha bilgi sahibi, çünkü çok önemli videolarımız, yeni aylar, dolunaylar videoları hepsi katılda. Yani o yüzden muhakkak oradan üye olmanız gerekir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Videolardan haberdar olabilmek için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.